Bana bağırma.
Konuşsun.
Git o bakana bağır. Git Cumhurbaşkanına söyle. Ha, depremzedelerin sorunlarını söylemek siyaset malzemesi oluyor. Hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Ben Hatay'daydım. Hatay'ı sokak sokak gezdim. Daha yeni 6 Şubat'ta. İnsanlar size hakkını helal etmiyor. Size verdiği oyu hakkını helal etmiyor bakın. Bir kez daha söylüyorum. Burada siyaset yapıyormuşum. Asıl siyaseti siz yapıyorsunuz. Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla şunu yapmışsınız, bunu yapmışsınız. Yahu salgın hastalıklar başladı. Okulların hali ortada, evlerin hali ortada. İnsanlar sokakta. Neyi konuşuyorsunuz siz? Bu ülkede
Sayın Milletvekili, Sayın Grup Başkan Vekilinize zaten söz veriyorum.
kur korumalı mevduata 1 trilyon 950 milyon trilyon para verdiniz.
Lütfen.
Onunla deprem bölgesindeki tüm konutları yapacağımız gibi Türkiye'de deprem sorununu çözmüştük. Ama siz bu ülkenin parasını bir avuç zengine verdiniz. Laf atma kardeşim, iş yap. Laf atma, sözünde dur. Söz şereftir, söz namustur. 2 yılda yapacağım dediniz, yapamadınız. %30'unu yaptınız. Ne laf atıyorsun bana? Bakanlara gelecek olursak, ben o bakanların yerinde olsam sokağa çıkamam. Yuhalandılar, yuhalandılar. Halk onların yüzüne tükürdü. Halk onların yüzüne tükürdü. Hak ettiler mi? Bin kez hak ettiler. Helal olsun Hatay'a, Gaziantep'e, Malatya'ya. Bin kat hak ettiler. Şimdi beni en çok üzen şey Sayın Başkanım, deprem bölgesindeki illerimizden bir milletvekilinin bu sözleri söylemesi. Deprem konusu, deprem bölgesindeki sorunlar tam da siyasetin meselesidir. Bu parlamentonun meselesidir. Bu kadar güzel işler yaptılar da Hatay'da, Malatya'da gelen bakanlar niye protesto edildi? Bir sefer deprem, provokasyon yok, ihmal var. Provokasyon yok. Provokasyon dediğin şey hakarettir o insanlara. Bakın, gel gidelim. İstediğin yere gidelim. Beyefendi biz oradayız, siz yoksunuz, siz. Siz yoksunuz. Hatay'da sokağa çıkamıyorsunuz. Bugün vaat ettiğiniz konutların 1/3'ünü yapmışsınız. İnsanlar konteynerlarda, çocuklar eğitim görüyor. Bugün
Sayın Başarır tamamlayın lütfen. Sayın Milletvekili, Sayın Milletvekili, Grup Başkan Vekili konuşsun.
on binlerce yurttaşımız bugün çadırda, konteynerde kalıyor.
Sayın Milletvekili, Grup Başkan Vekili.
Evlerini teslim etmemişsiniz.
Tamamlayın Sayın Başarır lütfen.
Tabii ki deprem meselesini burada konuşacağız. Halkımızın halini burada konuşacağız. Ya kur korumalı mevduata verdiğiniz parayla 970 bin tane sosyal konut yapıyordunuz. Nerede? Nerede?
Deprem vergileri nerede? Nerede? Burada gelmişsin konuşuyorsun. Senin yüreğin yetiyorsa gel Defne'de, Samandağ'da, İskenderun'da, Kahramanmaraş'ta gel benimle sokağa çık bakalım. Haydi, haydi, haydi.
Sayın Koçyiğit buyurun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi bu ülkede bir doğa felaketinde AKP'nin ihmalleri nedeniyle 54 binden fazla insanımız resmi rakamlara göre ölmüş. Yaşamını yitirmiş. Oysa ki Murat Kurum İstanbul seçiminde belediye başkanı adayken 130 bin insanımızı kaybettik dedik. Bakın kaç kişinin yaşamını yitirdiğini bile gizleyecek kadar aslında hakikate sırtını dönmüş, gerçeğin üzerini kapatan bir iktidar gerçeği var. İkinci bir şey, şimdi Bolu'da yangın çıkar, bunu konuşmayalım, bu siyaset üstü. Depremde, ihmalde insanlar yaşamını yitirir. Hemen seferberlik ilan edilmez, asker kışladan çıkarılmaz, AFAD yardıma gitmez, yardıma gidenlerin önü kesilir, depodaki malzemeler dağıtılmaz, seçim zamanı dağıtılır. Efendim bunu konuşmayalım, siyaset üstü. 650 bin konut verilmemiş, hala 650 bin konut insan konteynerlarda doğru
Sayın Koçyiğit tamamlayın lütfen.
dürüst yaşam koşulu olmayan yerlerde çalışıyor. İliş'te göz göre göre maden faciası yaşanır. Efendim bu siyaset üstü. Deprem olur aynı, sel olur aynı, yangın olur. Ne zaman konuşacak? Bu siyaset halkın yaşamını korumak için, bu ülkede yaşanan sorunları dile getirmek için acaba ne zaman konuşacak? Tam aksine bütün bu meseleler siyasetin asli konusudur. Neden? Çünkü siyaset kimin gözetilip kimin gözetilmeyeceğini belirler. Bugün AKP iktidarı sermayeyi koruyor. Bugün AKP iktidarı yandaşı koruyor. Bugün AKP iktidarı müteahhiti koruyor. Bugün AKP iktidarı imar aflarıyla o kadar insana mezar olmuş o evlerin sorumlusudur. Ama ne diyorlar çıkıp? Bu siyaset üstü bir mesele. Hayır efendim. Tam da siyasete içkin bir mesele. Burada halk adına hakikati konuşmak zorundayız. Bugün Adıyaman'da, Maraş'ta, Defne,
Sayın Koçyiğit tamamlayın lütfen. Son kez açıyorum.
bütün kentlerde ya insanlar evi kalmışsa tamir etmek istiyor, buna izin vermiyorsunuz. Bir gün rezerv alan diyorsunuz, ertesi gün rezerv alandan çıkarıyorsunuz. Rezerv alan diyorsunuz, şu kadar zaman sonra boşaltacaksınız diyorsunuz. İnsanlara yaşadığına pişman edecek bir düzeni, bir yaşamı dayatmışsınız. Çocuklar okula gidemiyor, sağlık sistemi yok, yol yok. Kentler boşaldı, insanlar yaşama tutunamıyor ama bize burada güllük gülistanlık bir tablo anlatılıyor. Hiçbir şey diyemiyoruz. Pes doğrusu, pes. Protokol yollarından halka bakmayın. Arka sokaklara, mahallelere gidin. Bakalım hakikat nedir, deprem nedir, yaşam nedir? Belki orada görürsünüz.
Sayın Zengin buyurun.
Şimdi Sayın Başkanım, önce usule itiraz ediyorum. Bakın bu konuya dair bir önerge var. Her parti adına konuşan milletvekilleri var fakat neden bilemiyorum, grup başkan vekilleri kendi vekillerinin konuşmasını yetersiz ve az bulup tekrar söz alıyor. Eğer böyle olacaksa kürsüye onlar gelsinler. Aynı konuşmaları iki defa dinlemeyi biraz hakikaten sakil buluyorum yani ve bu usule aykırı bir hal, tavır ortaya çıkıyor. Ben size cevap veriyorum. Hayır, ben size cevap veriyorum. Şimdi Sayın Başkanım, bir defa hiç yetersiz, hiç alakası yok.
Konuşmasını tamamlamadı.
Öyle bir usul yok. Tek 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 konuşulacak, onun önergeler oylanacak. Size sataşma varsa cevap vereceksiniz. Ben grubumuza sataştığınız için size cevap veriyorum. Şimdi Sayın Başkanım, geçen hafta siz bir ton laf attınız, yalan söylediniz. Müsaade etmiyorsunuz ki hatipler konuşsun. Zaten sevgili arkadaşlarınız laf atmaktan dinlemeye sıra gelmiyor maşallah. Şimdi geçen hafta biliyorsunuz milletvekillerimiz, bizim tüm vekillerimiz, sizi bilemiyorum.
Buyurun Sayın Zengin.
Tüm milletvekillerimiz ve bütün bakanlarımız bölgedeydi. Örnek verelim, Hatay, siz görmemiş olabilirsiniz, belki başka yerlerde gezdiniz. Hatay'da Milli Savunma Bakanımız vardı, Ticaret Bakanımız vardı, Enerji Bakanımız vardı, Grup Başkan Vekilimiz Leyla Hanım vardı, milletvekillerimiz vardı. Milletvekillerimiz vardı. Herkes oradaydı. Hiç öyle bir şey olmadı. Bakın depremden hemen sonra bu deprem dünya tarihinin değil Türkiye'nin dünya tarihinin en büyük depremlerinden bir tanesi. Japon heyeti Hatay'ı ziyarete geldiğinde dediler ki bu yıkım ancak 4 yılda kalkabilir. Tam 11 ay içerisinde her yer şantiye haline geldi. Hali hazırda 201.580 konut insanlarımıza teslim edildi. Ocak ayına kadar da 252.000 konut ve iş yeri daha tamamlanmış olacak. Şimdi bu olan bitenlere baktığımız zaman Hatay'ı biz nasıl kazandık? Kim kazandı?
Sayın Zengin tamamlayın lütfen.
Hatay seçimlerini kim kazandı değerli arkadaşlarım? AK Parti kazanmadı mı? Velhasılı kelam dönüp baktığımız zaman biz bütün o bölgede tüm kurumlarımızla beraber insanlarımızın yarasını sarmak için canla başla çalışıyoruz. Evet haklısınız. Bu meseleyle ilgili, bu meseleyle alakalı söylenecek her söz oradaki insanların faydasına, hayrına olmalıdır. Buradan yaptığınız bu eleştiri görünümlü hakikat dışı beyanların hiç kimseye faydası yok. Olan bitenler en iyi bölgede yaşayan insanlar tarafından zaten takdir ediliyor. Teşekkür ederim.
Buyurun Sayın Başarır.
Şimdi çok doğru söylüyor. Elin Japon'una geleceğim de. Deprem oldu. 2 yılın sonunda tüm konutlar teslim edilecekti. %30'u teslim edildi. Şimdi diyor ki deprem mühendisleri, Japon mühendisler geldi. Enkaz ancak 4 yılda kalkar dedi. Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanı 2 yılda konutların hepsini teslim edeceğim dedi. Şimdi bu parlamento, bu halk Japon mühendisleri mi sözüne inanacak, Cumhurbaşkanı'nın mı, onu bir sormak isterim. İki. Bakın arkadaşlar, gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi grubu derdini anlatamıyor mu? Şu gruba bakın. 2 yıldır Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta, Gaziantep'te, Malatya'da, Osmaniye'de, Hatay'da sabahladı. Hatay'a en uzak yerde görev yapan milletvekilimiz bile sizden durumu iyi bilir. Hiç bağırmayın. Burada biz milletvekili...
Sayın Başarır, son sözlerinizi lütfen tamamlayın.
Bu ülkede
Sayın Milletvekili, Sayın Milletvekili, Sayın Grup Başkan Vekilinize zaten söz veriyorum.
kur korumalı mevduata 1 trilyon 950 milyon trilyon para verdiniz.
Lütfen.
Onunla deprem bölgesindeki tüm konutları yapacağımız gibi Türkiye'de deprem sorununu çözmüştük. Ama siz bu ülkenin parasını bir avuç zengine verdiniz. Laf atma kardeşim, iş yap. Laf atma, sözünde dur. Söz şereftir, söz namustur. 2 yılda yapacağım dediniz, yapamadınız. %30'unu yaptınız. Ne laf atıyorsun bana?